Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşe nasıl mod yüklenir onu göstereceğim. Arkadaşlar bu mod çok eğlenceli. Hatta mod indireceğim ise trainer mod indireceğim. Bu modlar sadece story moda bağlı, online'a bağlı değildir. Ve videomuza başlayalım. Ve video başlamadan önce hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hatta yorumlarda yazabilirsiniz. Yorum yazmayı da unutmayın. Ve şimdi videomuza başlayalım. İlk önce şuradan G T A beş mod sitemize geliyoruz. Şöyle bir site. İki önerdiğim trainer var. Script Hook beş, bir de Menyoo. Şu birinden birini indirin ama sakın ikincisini indirmeyin. Orada banlanma riski olur. Ben tek mod indir, tek trainer indirin. Ya Script Hook'u indirin ya da Menyoo'yu indirin. Ben Script Hook'u indireceğim. Buradan indir diyoruz. Yükleniyor, açılsın. Sorry diyor. Tekrar diyelim. Ha, çıktı. Evet arkadaşlar. Ve buradan böyle bir sitemiz, böyle bir şey geldi. Ve buradan şuna tıklayın. Download'a tıklıyorsunuz ve iniyor. Çok kolay zaten. Ve böyle bir site geldi. Burada bin dosyası var. Şurada kapatayım. Buradan bin dosyası. İşte gördüğünüz gibi üç dosya var. Şu ikisini alın. Ben şu Şuneti Trainer Asi'yi almayacağım. Ve buradan G T A beşin kayıtlı olduğu yere atıyoruz. Ben de Epic Games'ten indirdim G T A beşi. Evet, şimdi böyle bir şey geldi. Şu ikisini şu ikisini dur. İkisini alıyorsunuz. Şu script hook'u alın. Alındı. Bir de şu Dispute D L'yi alın. Evet arkadaşlar, ve bunu attığımızda mod çalışacaktır. Ve çalıştıktan sonra şey olacak. F dörde basıyorsunuz, böyle şey geliyor. Nasıl çalışacak söyleyeyim mi? Yönleri de şu tuşuyla iki ile aşağı, sekiz ile yukarı, beş ile seçiyor, sıfır ile geri gidiyor. altı sağ, dört ve sol, bunu bilenler vardır arkadaşlarımızda. Menyoo'da ise aynı dahi, sadece farklı ise F sekize basılıyor Menyoo. F dörde script hook açılıyor. Evet. Benim videom bu kadardı.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Video beğenmeyi unutmayın. Ve bazı ve diğer videolar istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.